Merhaba sevgili dostlar, sardunyaların yaz şenlikleri başladı. Yavaş yavaş kendilerini göstermeye başladılar. İlk çiçeklerini görmeye başladık artık sardunyalarda. Benim birçok sardunya videom var. Birçoğunda da yaptığım işlemler, uyguladığım yöntemlerin hepsini paylaşıyorum sizlerle. Bilgilerim ve tecrübem dahilinde sağlıklı sardunya yetiştirmenize desteklemeye çalışıyorum. Umarım faydalanıyorsunuzdur. Bugün de çiçeklerini gördüm, tomurcuklarını gördüm, hepsini yavaş yavaş açmaya başladıklarını gördüm. Sizlerle paylaşmak istedim. Hem de birkaç mevzuya tekrar değinerek hatırlatmak istedim. Sardunyaların bakımlarını, nasıl baktığımı, kullanıyor muyum gübre, kullanmıyor muyum, herhangi bir besin veriyor muyum diye soranlar çok olmuştu. O sebepten bu videoyu oluşturmak istedim. Hem de şöyle seyrine doyum olmayan bu gül sardunyamı göstermek istedim. Bakın ne kadar güzel tomurcukları var. Daha yeni yeni tomurcuklar yapmaya başladı. İlk tomurcukları bunlar. Sardunyalarda öncelikle her mevsim, yaz, kış hiç fark etmez. Kuruyan yaprakları ve kuruyan, bitmiş olan, bitmek üzere olan çiçekleri, çiçek tomurcuklarını üzerlerinden mutlaka uzaklaştırmamız gerekiyor ki bitkiyi yormasın. Bu mesela ilk açan dallardandı. Eğer bu şekilde bitmek üzere olan çiçeği varsa bunu daha fazla üzerinde tutmamızın hiçbir anlamı yok. Bunu üzerinden uzaklaştırarak bitkimiz yeni tomurcuklara gücünü harcaması için yardımcı ve destek oluyoruz. Çok az tomurcuk yaptı zaten. Onlar da hemen kurudular. Bazen de üzerindeki tomurcuklar çiçek açmadan kuruyabiliyorlar. Eğer bu şekilde dallar varsa bunları da uzaklaştırmakta fayda var. Kıştan çıktıktan sonra o kış mevsiminde kapalı ortamda, havasız yerlerde bunlar daha o zamandan tomurcuklanmaya başlamışlardı. Şimdi de yaz geldiğinde, havalar ısınmaya başladığında birdenbire tabii ki tomurcuklarını açmadan kuruttu. Şurada da bir tane kurutmak üzere var. Onu da biraz sonra alacağım. Gül sardunyalar özel sardunyalar biliyorsunuz. Onları köklendirmekte de zorlanıyoruz. Çok böyle büyük büyük yaprakları var. Bu bitkimi de ben geçen sene Bayındır Çiçek Festivali'nden almıştım. Yağmur Çiçekçilik'ten paylaşımını yapmıştım. Dikim aşamasını sizlerle paylaşmıştım biliyorsunuz. Diğer özel türler de yavaş yavaş tomurcuklandılar. Açtıkça onları da sizlerle paylaşacağım inşallah. Öncelikle bunları aldım masamın üstüne sığdırabildiğim kadar. Burada sakız sardunyam var. Bu sakız sardunyamı da geçen sene Bulgaristan'dan yengemden getirmiştim. O da çok güzel oldu. Onu da Bu şekilde yaşatmaya başardım çok şükür ki. Çok daha farklı renk açıyordu aslında. Ben onun rengine aşık olduğum için almıştım. Renk değiştirdi buraya gelince. Sanırım iklimden dolayı veya kullandığımız topraktan dolayı bazen sardunyalar farklı renk açabiliyorlar. Burada bir tane beyaz sardunyam var. Onun da üzeri tamamen tomurcuklu. Bu şekilde bol tomurcuklu olmasını istiyorsak sardunyalarımızı mutlaka aldığımızda, ilk eve getirdiğimizde hormon bezlerini temizleyerek, kök budaması yaparak yeni toprağımıza, kendi ortamımıza alışmasını sağlıyoruz. Ancak o zaman bitkimiz sağlıklı olur. Bu da yaklaşık 2 yıllık bende. Geçen sene ilkbahardan önce almıştım. Daha doğrusu ondan önceki sene almıştım. Video paylaşımlarımda var. Hatırlayamadım şu anda tam olarak. Bu sene geçen seneye nazaran çok daha bol tomurcuklar açtı. Hiçbir şey kullanmıyorum. Herhangi bir besin takviyesi vermiyorum. Sadece toprağımda solucan gübresi var ve sonbahara girişte tekrar solucan gübresi takviye yapmıştım. Aynı şekilde ilkbahara girişte de topraklarını havalandırarak tekrar bir miktar solucan gübresi eklemiştim. Onun haricinde öğleden sonra akşam üzeri saatlerde güneş gören yerde konumlandırıyorum sardunyaları. Ve çok mutlular bulundukları ortamda. Aşırı sıcakları sevmiyorlar. Direkt güneş altında da olmamaları gerekiyor. Saksı içinde olan sardunyalar. Ama bahçede yerde dikiliyse etkilenmeyebilir. Fakat yine de bahçe içinde yerde ekilen sardunyalar bile aşırı sıcaklardan, yaz sıcaklarından etkilenebiliyor. Bol tomurcuklu olmasını istiyorsak sardunyaları mutlaka bakımlarını, rutin bakımlarını bu şekilde yapmamız gerekiyor. Kuruyan yapraklarını alacağız, kuruyan çiçeklerini alacağız, çiçek dallarını alacağız. Böyle açmaya meyilli fakat açsam mı açmasam mı diye düşünen çiçekleri kıyacağız, böyle kopartacağız. Yeni tomurcuklara gücünü harcaması için. Bakın bu tomurcukları büyütebilmesi için ve açabilmesi için üzerindeki fazlalık kuru çiçekleri temizlersek bitkilerimiz sağlıklı olur. Yine burada bir sürü tomurcuklar var. Tamamen açtıktan sonra muhteşem görsel şölen olacak diye inanıyorum. Yani diyeceğim o ki canlarım, ben herhangi bir besin vermiyorum. Sardunyaların ve bütün bitkilerin tek besin ihtiyacı olan şey, en çok ihtiyacı olan şey bizim sevgimizdir. Biz onlara ne kadar sevgiyle yaklaşıyorsak, biz onları ne kadar ellerimizle yanlarına geldiğimizde okşuyorsak, böyle sevgimizi veriyorsak, onlar o kadar çok bize çiçeklerini açarak karşılık verirler, bol çiçeklenirler. Besin Takviye besin lütfen bu kürlerden, işte mayalı kürmüş, yok soğan kürüymüş, yok bilmem ne kürüymüş, onları lütfen uygulamayın. Çiçeklerinizi kaybedebilirsiniz. Daha önceki videolarda paylaşmıştım. Birçok arkadaşım işte mayalı kür verdim, çiçeğim soldu diyerekten gelenler oluyor. Mayalı kürler yanlış uygulandığında belki doğru uygulanır mı bilmiyorum. Doğrusu da nedir yani mayalı kürün? Neden maya verilir çiçeklere, maya kürü yapılır? Onu da anlamış değilim, anlam verememişimdir bir türlü. Bu tür kulaktan duyumlar alarak değişik değişik farklı kürler uygulamanıza hiç gerek yok. Sadece sevgi ve su ve uygun konumlandırdığınızda, uygun konuma konumlandırdığınızda sardunyalarımız bolca tomurcuklanacaktır ve güzel güzel çiçekler açacaktır. Şimdi balkonlarımızın, bahçelerimizin, pencere önlerimizin sardunyalarla şenlenme zamanı. Bu sene Bayındır Çiçek Festivali'ne gidemedim. Düşünmedim, planlamadım. Gidemedim. Birazcık eksik hissediyorum o yüzden. Yapacak bir şey yok. Burada da yıldız sardunyam var. O da çiçek açmaya başladı. Onu da göstereyim şöyle. Bakın o da böyle zarif bir tane çiçeği var. Turuncu çiçeği var. O bile minnacık saksıda. Ama çok güzel tomurcukları var. Çok güzel de renklendi yaprakları. Bu da uzun yıllardır benimle birlikte. Yani her bahar, her yaz, her mevsim sardunyalarımızın çiçeklenmemesi için herhangi bir sebep yok. Yeter ki uygun ortamda konumlandıralım. Yeter ki geldiğinde, evimize geldiğinde hormon bezlerinden arındıralım. Bizim ortamımıza, steril toprağımıza alışmasını sağlayalım. Bu işlemi Mayıs sonuna kadar yapmamız gerekiyor. Çünkü Mayıs'ın 15'inden itibaren havaların ısınmaya başlamasıyla birlikte sardunyaları, yeni aldığımız sardunyaları toprak değişimi yaptığımızda hem bizim ortamımıza çok zor adapte olur, hem çok fazla yaprak sararmaları olur, hem de baya baya sorunlarla karşılaşabiliriz. 15 Mayıs'a kadar, en geç 15, yani Mayıs'ın sonuna kadar yeni aldığımız sardunyaları veya daha önceden elimizde mevcut olan sardunyaları budayarak yeni topraklarına alabiliriz. Yeni topraklarına geçiş yaptıktan sonra biraz mutsuz olabiliyor bitki. Adaptasyon sürecinden sonra Her türlü sıkıntısı giderilmiş olacak. Bir hafta boyunca yani 10 gün içerisinde sararan yaprakları üzerinden sarardıkça atmanız gerekiyor. Biraz yaprak sarartacaktır. Her ne kadar köklü olsa da yeni adaptasyon sürecinde bu sıkıntılar yaşayacaktır. Bu sizi korkutmasın. Bitkiyi de sarardı, kurudu diye korkmayın. Çok da fazla su vermeyelim. Kökleri çürütebiliriz. Yeteri kadar su vermemiz yeterli olur. Böyle aşırı derecede sulanmaktan hoşlanmıyor. Toprağının tam kurumasını beklememiz gerekiyor sulamak için. Toprak tam kuruduktan sonra bolca saksı diplerinden, drenaj deliklerinden suyu akacak kadar sularsak bitkimiz çok mutlu olacaktır. Aynı şekilde yeni alınan çelikler de bir süre sonra yapraklarını atabiliyor. Çok fazla yaprak bırakmamak gerekiyor çeliklerde. Benim şu anda bunların hepsi tomurcukta olduğu için çelik alıp size göstermem mümkün değil. Çünkü her dalın üzerinde yeni gelecek olan, yeni gelen tomurcuklar var. Tamamen açtıktan sonra hepsini birlikte tekrar sizlerle paylaşacağım inşallah canlar. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı bitkiler diliyorum. Bol çiçekli sardunyalarınız olsun. Bunlardan çok daha güzelleri sizlerin olmasını diliyorum canlarım. Sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.